Hmm, anne saat kaç? Bilmem ki kızım. Hmm. Neyse bakayım televizyonda yazıyor. Saat daha sekiz kırk beş. Ha, daha varmış ya canlı dersimi diyordum. Ay. Ya acaba bunu taksam öğretmen kızar mı? Hani sonuçta canlı ders ama yine de evdeyiz. Ama yani öğretmen kızabilir her türlü değil mi? Ee, onu orasını bilemem kızım ama evet kızabilir öğretmenim. Ama istersen tak ya. Hmm, evet. Sadece okulda izin vermiyor. O da çok süslü gelmek zaten yasak okula. Neyse. Neyse ben şuraya oturayım. Kızım hadi canlı dersim başladı. Yani başlamış olması gerek. Başladı mı? Başladı mı? Başladı mı? Aa! Ben burada gideceğim evet. Masa. Heh. Tamam. Kalem. Dur anneme söyleyeyim. Anne kaleme ihtiyacım var mı? Kızım bilmiyorum ben ama yani eşyaların orada. Hmm, tamam almayacağım o zaman. Ve seni şöyle birazcık uzağa koyalım. Girdim. Merhaba öğretmenim. Merhaba çikolatacığım, hoş geldin. Hoş bulduk öğretmenim. Merhaba öğretmenim. Merhaba. Hoş buldum. Öğretmenim bakın şimdi efekt koyacağım. Bakın öğretmenim efekt koyabiliyorum. Efekt, efekt. Hmm, ne koyayım? Siz seçin. Ee, gülen yüz koy. Ama piksel olarak. Böyle iyi iyi piksel olarak gülen yüz koy. Tamam mı saklı? Piksel olarak. Ha tabii bir de varsa. Yoksa e, normal gülen yüz falan koy. <laughs> Ya nasıl yap yapıyorsun ya? Aa, tamam dur bir em, deneyeyim hemen. Piksel dedin değil mi? Tamam. Piksel gülen yüz. Piksel. Heh. Piksel kalp var geç. Piksel kırık kalp var geç. Piksel, piksel, piksel geç. Ya bir gülen yüz bulamadım. Ha ha en baştaymış yanı görmüyorum ben de. Piksel gülen yüz. Heh. Şöyle. Oldu. <laughs> Oldu işte, evet oldu.
Çok güzel oldu ya. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Sen merhaba öğretmenim deyince öğretmen girmedi yani. Farkında mısın? Öğretmen girmedi. Aa, öğretmen girmedi. Herhalde hayalini kuruyorsun şu an çünkü iki kişiyiz. Çok ama çok aşırı uzun zamandır bekliyoruz. Kimse girmedi. En iyisi biz de çıkalım, ne dersin? Dur ben anneme söyleyeyim. Sesimi kapatayım da be. Ay kızım canlı dersin bitti mi? Ya anne hayır ya, bir öğretmen falan girmedi. Bir tek saçlıyla ben oradayım. Ha, çık istersen ya, dur be ben öğretmenine senin mesaj atayım. Tamam. Mesaj atınca çağır, yani söyle bana odama gelip. Tamam kızım söylerim. Neredeydi? Ha, tamam. Ben ay. Ben geldim. Evet. Annem şimdi soracak. Annem şimdi ee, şey WhatsApp'tan soracak da. Ya dur dur. Emoji buldum. Ha, tamam. Oldu. Ben de yaptım bak. Şu an tüm eller bana bakıyor. Bu arada şey piksel de var. Bak şimdi piksel gülen yüz de yapıyorum kendime. Oo çok güzel. Dur ben de yapacağım ya. Yok yok ben böyle kalacağım ama gülen yüz ben başka yere çekeceğim. Şöyle önüme çekeyim. Ayarladım bak, önüme çektim. <laughs> Bekliyoruz, bekliyoruz. Öğretmenim girdin artık. Kızım öğretmenin mesaja, öğretmenine mesaj attım, bana cevap verdi. Bugün can derse girmeyecekmiş. Çık istersen, herkese söylemişti yani, söylemeyi unutmuş daha doğrusu. Ya da işte her neyse konuştuk. Yani çıkın, çıksın dediler. E, tamam ben söylüyorum. Tamam. Saçlı şey öğretmen çıksın demişler. Öğretmen girmeyecekmiş. Hasta mıymış neymiş? Aa iyi o zaman hadi görüşürüz. Zoom kuralım mı sonradan biz de? Olur, neden olmasın. Hadi görüşürüz. Bay bay. Bay bay. Tamam. Gel bakalım sen. O kadar da üstünden oyuncaklarımı attım. Keşke bu sefer canlı derse girmeseydim ya. Of. Bin kere pişman oldum. Hmm, neyse giyeyim ben de artık. Ay, şey, şunu da şuraya.
Anne hadi gel. Geldim. Geldim çocuğum, geldim. Tamam başlıyoruz, tamam. Kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve güzel yorumlar atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, umarım bu videoyu, umarım bu videoyu da beğenmişsinizdir. Bir videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza kesinlikle çocuklar abone olmayı unutmayın, tamam mı? Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay. Kamerada çocuklar beni gösteriyor. Bilmiyorum.